Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Kalp Yarası dizisinin on yedinci bölümünden Ayşe ve Ferit'in yepyeni çok muhteşem ve samimi bir fotosu geldi. on yedinci bölümde Ayşe ve Ferit'in yeniden bir araya geldiğini göreceğiz arkadaşlar. Bakalım Ayşe'nin hamile olmasından sonra işler nasıl ilerleyecek? Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Yeni haber ve bilgilerle yine sizlerle olacağım. Emeğe saygı olarak videomu beğenmeyi, kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın. Hoşça kalın.